Metin2 TR Zephyr sunucusunun 15. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki videoma çok güzel izlenmeler geldi. Tabii ki bunun yanı sıra güzel eleştirilere de maruz kaldık. Önceki videoda tılsım efsunlarken 5 yarı 10 yarı direnç efsunu geçtiğim için bazı arkadaşlarımız linçlemiş bizi. Ara sıra böyle şeyler olur. Gözden kaçırmış olabiliriz. Her insanın dalgınlığına gelebilir. Yani oyun bilgisi sıfır diyen mi olmamış, 150-200 won 300 won diyen mi olmamış, değişik değişik yorumlar gelmiş. O arkadaşların da canı sağ olsun, diyecek bir şey yok. Arada her insan gözden kaçırabilir bazı şeyleri. Aradığım efsuna odaklandığım için o efsunu es geçmişim. Zaten o efsunun da pek fazla bir değeri yoktu. Pazara baktığımda 5 won civarında bir değeri vardı. Yani ben üzülmedim. Sadece yorum yapan arkadaşlar biraz abartmış olayı. Onlara da tabii saygımız sonsuz, boynumuz kıldan ince diyerekten 3 parça itemimiz var şimdi. Bu arada zırha metal atmıştım bir önceki videoda. Bazı arkadaşlarımız tabii ki serzenişte bulunmuş. Onlar da kendince haklı. Neyse biz videomuza geçelim. 3 parça itemimiz var arkadaşlar. Şimdi 3'ü de artı 7. Zodyak yayını bir önceki videoda 7'ye basmıştık. 2 tane de iç itemimiz var. Bu 3 itemi de 8'e deneyeceğim. İlk olarak okyanus ayakkabısından başlayacağım. Üçüne de demirci vuracağız. Artık metal vurmayı düşünmüyorum. İlkini gönderdim. İlki yandı. Daha sonra zırhımızı gönderiyoruz. Umarım zırhı bir tanesini buradan alırız. Yoksa sıkıntı. Şöyle bir efektlerimizi de açalım. En azından bir tane item buradan 8 almak istiyorum. Zodyak yay 8 olursa bu arada 9 atacağım. Zırhımız da yandı. Hadi 8 olursun artık ya sen. Çok güzel. Üçü de artı 6'ya düştü. Sağlık olsun. Yine bunları 7 yapacağım yakın bir zamanda. Şu anda üzerimizde deneyecek eşyamız yok. Tekrar 8-9 yapmaya çalışacağız. Bu arada Bruce Willis arkadaşıma selam olsun buradan. İyi geceler kardeşim. Kendine iyi bak. Güzel dilekler için teşekkür ederim. Biraz önce itemlerimizi yakmıştık arkadaşlar. Şimdi okyanus ayakkabısını tekrar artı 7 yaptım. Zırha bir kere denedim. Artı 5'e düştü. Bunu atacağım. 2 tane artı 8 ceditli itemimiz var. Zırh yanınca 2 itemi de vuracağım. 2 tanesinden bir tanesi 9 olur. Çok bastım ben önceki Ruby serverında artı 9'a parşoyla. Geçiyor yani arkadaşlar. Demirciden daha güzel geçtiğini düşünüyorum ben. Zırh geçti bu arada. Artı 6 oldu. Bunun geçmesi önemli. Bu geçerse büyük ihtimalle bunu satacağız. Yandı. Çok da önemli değil yani. Bunu tekrar 8 yaparız. Bu geçecek büyük ihtimal. Bu da yandı maalesef. 8-9 yapacağım bunları yakın zamanda. Hani pek fazla bir şey düşmedi yani. 3 vit kaybettik. Zaten statümüzü haritalarda rahat bir şekilde karşılıyoruz. Bugün artı basmadan yana şansımız maalesef kötü. İtemlerimizi bu şekilde yavaş yavaş yükseltiyorum. Bütün itemlerimi kendim bastım zamanında. İzleyen arkadaşlar, takip eden arkadaşlar bilirler. Silahımızı, zırhımızı, kaskımızı, kalkanımızı, her şeyi kendim bastım. Hiçbir şekilde hazır almadım. Biraz takviye yapıp şu zırhı bir en azından 7'ye basmayı düşünüyorum. Biraz pazardan bir eksik malzemeler alayım. Belki ceditleri de basarız duruma göre. Arkadaşlar şimdi yine gerekli malzemeleri aldım. Zırhı 7'ye deneyeceğim. Öncesinde şu kolyeleri bir 8 yapmaya çalışacağım.
Güzel. Kolyemizi tekrar 8 aldık. Zırhımızı basalım şimdi de. Zırhımız yandı. Bileziğimiz tekrar 8 hayırlı olsun. Bilezik yine yandı maalesef. Artı 7 kaldı arkadaşlar. Bu şekilde kalsın. Res puanımız şu an gayet yeterli. Sadece zırhımızla biraz uğraşmamız gerekecek. Şu anda parça vesaire falan kalmadı karakterde. Yakın zamanda zırhımızda tekrar yükseltiriz. Şaman karakterimde 2 adet demirci olması lazımdı. Biraz demirci ayarlayayım ben. Daha sonra bir geleyim. Tekrar bir 7 yapmaya çalışalım. Titan dioksitimiz şu anda var mı? Yok. Depoda vardı büyük ihtimal. Pazar karakterinde de var. Pazar karakterindekini alırız. O şekilde bir deneriz son defa. 7 olursa 7'de de bırakırım. Sadece burada bir kaybımız giden artı basma malzemeleri ve sis ceditimizin artı 7'ye düşmesi. Tabii ki Zodiac yayı da artı 6'ya düşürdük. Onu artık satacağım ya. Fazla uğraşmayacağım arkadaşlar. Bir 10-15 fondan pazara atarız. Zaten edeceği fiyat 10-12 won civarında bir para artı 6'sı da. Şimdi son defa bir deneyelim zırhı. En azından 6-7 yapalım. Geri giyelim. Daha fazla uğraşmayalım. Ama 8 yaparım. Yakın zamanda 8 yapacağım. Arkadaşlar şimdi zırhı 2 kere deneme hakkımız var. İlk olarak 6'ya deneyeceğim. Geçerse 7'ye vuracağız. Şimdi yine videolarda eleştiren arkadaşlar olacaktır. Kardeşim niye bastın da ettin de. Ya ben anlamıyorum zaten. Basmadan hani riske girmeden bir şeyleri nasıl elde edeceğiz bu oyunda? Bazen şaşıp kalıyorum gelen yorumlara. Mecbur deneyeceğiz. Şimdi 14 emiş kuşak almıştım ben. Arkadaşım biri yazmış. Kardeşim 14 emiş kuşak almışsın. Oyun bilgin sıfır. Almışsın üste denemişsin. Deniyorsun. Ya kardeşim aldım da yani üste denemeden nasıl 25 emişe yürüyeceğim ben? Oyuna yeni başladığımızda da kuşağımızı kendimiz yaptık. İlk bölümlerden itibaren izlemeden direkt çamur atıyorlar yani enteresan bir şekilde. Çok takılıyorum ben buna ister istemez. Hani eleştiri yapılır ama bu şekilde eleştiri de bence acımasız biraz. Neyse hadi bakalım deneyelim. Paramız yetiyor mu? Paramız da yetmiyor bu arada. 725k paramız varmış. Bir paramızı alalım çardan. Böyle bir 2.5 M verelim. Yeter büyük ihtimal. Hadi artı 6 olursa zaten 7 olur kesin. Güzel, artı 6 yaptık. Şimdi tek kurşunumuz var. 7 yapalım. En azından zırhımız tekrar eski haline geri gelsin. Vuracağım şimdi tek de 7 verecek bana kesin. Güzel. Artı 7 yaptık. Bir daha da uzun süre bir uğraşmayız ama artı 8 yapmam lazım bu zırhı bir şekilde benim. Geri eski haline geri çevirdik arkadaşlar itemlerimizi. Ne elde ettik? Hiçbir şey elde edemedik. Sadece <laughs> Zodiac yayımız ve Sicediti bilekliğimizin seviyesi düştü. En azından denedik yani. Denemeden bir şey olmuyor maalesef. Önceki bölümde kral sandıkları açmıştık. Onun içerisinden 14 tane nemere yumurtası çıkmıştı. Şimdi tek tek açtım hepsini. Üst skill'leri ilk önce şuraya bir ayıracağım alta. Bir tane üst skill vardı. Bir tane daha var şöyle. Başka var mı? 3 skill. Bir tane daha çıktı. Güzel. HP'si güzelmiş. Bir tane daha var. 4 oldu. 5. geldi. 6 tane 3 skill nemeremiz var. Tabi bunları süresi yüksek olanları tip 6 çıkarsa bekleteceğiz. Ama günleri bayağı bir kötüymüş. Şunu bir kontrol edelim. Tip 1 sakar.
Tip 2 maalesef kötü gidiyor. Tip 5 gözü kara. 4 günlük bir pet bekletmeye değmez. Ama bir şöyle bir köşede dursun. Şuna bakalım. Tip 2. Bunun günü güzelmiş aslında. Genelde hep süresi düşük olanlar tip 4, tip 5, tip 6 çıkıyor. Tip 1 sakar maalesef. Şimdi şu geri kalan petlere de bakalım. 8 tane kalmış. 7 tane. Bir tanesine yanlışlıkla bastık herhalde. Bir tane daha küre alayım şuradan. Bunlar aslında bakmaya gerek yok da en azından kaç tip kaç olduğunu görelim. Tip 4, tip 3, tip 2 gitgide düşüyor. Tip 4, tip 5 gözü kara. Çok güzelmiş. EP'si defansı güzelmiş aslında ama bir günlük bu da. Bu neymiş? Bu da tip 2. Kötü bir açım oldu tabi. Bir tane tip 5 yakaladık arkadaşlar. Bunu bekletir miyiz bilmiyorum. Envanterimizde dursun. Gününü uzatmaya çalışırız ama bir yerde elbette unuturuz gider. O yüzden gerek yok. Uğraşılmaz. Depomda süreleri bitiyordu arkadaşlar. O sebepten dolayı açmak istedim. Petimize de yedirelim bunları. Pazarda kızıl alev taşları şu anda 50-55 M arasında değişiyor. Çok fazla değil. Biraz enerji parçası aldım arkadaşlar. Kızıl alev taşı deneyeceğiz. Buradan bir 3 tane verse bile buraya yaptığımız masrafı çıkarıyoruz. Bir tane aldık. İkincisi geldi. Üçüncüsü geldi. Güzel. Ortalama 1,5 won civarında bir para verdim. Dördüncüsü de geldi. 4 tane aldık. Bir 50 karımız oldu. Tabii ki ruh kemerimize atacağız bunları. Şu anda hasarımız maalesef düşük. 3'te 3 başarılı. Gayet güzel. Bu da dursun envanterimizde. Yine üzerimde enerji parçası kaldı. Bunları da enerji kristaline çevireceğim. Hızlı bir şekilde simyacıda çevirelim. Yakın zamanda element loncamızı da geliştireceğiz. Element atmaya başlayacağız. Yavaş yavaş loncamızı geliştiriyoruz. Karakterler kasmaya devam ediyorum 30 level'a. Çok hile olduğundan dolayı pek fazla ikinci köyde hesap kasamadım. O sebepten dolayı bir tane örümcek zindanına karakter kasmak için kasıcı karakter yapacağım. Bu arada bayağı bir başarısız oldu. Buradan 7 ve 10 enerji parçaları işimizi görür. Bu arada Ruby girişleri açıldı arkadaşlar. Zephyr serisi sona erdiği zaman serverımıza geri döneriz büyük ihtimal. Orada bir sıfırdan bir seri yapabilirim. 4 tane 5'lik çıkmış. Bir tane 1'lik çıkmış. Atalım bunu. 2 tane de 7'lik enerji çıkmış. Hiç 10'luk alamamışız. En azından kemerimizi full taşladık. Bir de yakut küpe için cevherler yapmam gerekiyor. Da yakut cevherlerinin fiyatı da 70 M civarında, bayağı bir pahalı. Pazar çarında da biraz satış olmuş. Hemen o parayı da üzerime çekiyorum. 3,5 wonluk bir satış olmuş. Pazarımızda da hiç item kalmamış neredeyse. Yan karakterde yine itemler vardı. Onları şimdi aktarıp pazarımızı bir fullleyeceğiz. Satılacak çok item var da fırsat bulup itemleri bile ekleyemiyorum yani işten güçten dolayı. Pazarımızı güncelleyelim. Arkadaşlar bir süredir itemlerimizin 6-7'sini eklememiştik. Şimdi güç eldivenin 6-7'sini ekleyeceğim. İlk olarak 6. efsuna göndereceğiz. Gerekli bütün malzemeleri aldım. 6-7'si ekli olmayan bütün itemlerimizin efsunlarını ekleyeceğim. %70 ile güç eldivenini gönderiyorum. Yarın yine bu saatlerde, yani şu anda gece 1, yarın gece 1'de eldiveni alacağız. Umarım yakmaz. 6 tane hızlandırıcım var aslında da kullanmayacağım bunları. 24 saat sonra Teslim alırız. Arkadaşlar şöyle pazarı da fullledim, göstereyim sizlere. Ne var ne yok hepsini attık. Pazar karakterlerim bayağı bir boş kalıyor. Artık hep fullleyeceğim arkadaşlar. Pazarımı full bir şekilde kuracağım. Pazarı hep boş bırakıyorum. Damlaya damlaya göl olur diyerek her gün pazarlarımızı bu şekilde aktif edeceğiz. 2-3 tane pazar kurmayı hedefliyorum. Aramızı yakın zamanda yine katlamaya çalışacağız. Bayağı bir zarar ettik önceki videoda. Artık ne var ne yok çer çöp demeden pazarlara ekleyeceğim. Yavaştan itemlerimiz de satılmaya başladı bile.